Arkadaşlar merhaba. Bu videoda DOKTA hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. DOKTA uzun süredir yatay bantta gidiyordu arkadaşlar. Bugün %5.6 yaptı. Son işlem fiyatı 33.4 TL. İndikatörlerde arkadaşlar hem WaveTrend hem SMI hem de Fisher'in şu aşamada olumlu olduğu görülüyor. İlk olumlu sinyal tam olarak şu bölgede verilmiş arkadaşlar. Hissemizin fiyatının 29.12 TL olduğu kısımda bize olumlu sinyal bu 3 indikatör vermiş. Şu aşamada hala olumlu gözüküyor. Fibonacci'ye göre arkadaşlar şurada 32.64 TL bir direnç seviyesiyle o direnç geçildi. Yukarıda bizi bekleyen ikinci direnç noktası arkadaşlar 35 TL olarak gözüküyor. Bollinger Bandı'na ve DMI'ye bakalım. Bollinger Bandı da arkadaşlar bandın üst çizgisini hisse biraz aşmış durumda. Bollinger Bandı'nın üst çizgisi 32.58 TL'den geçiyor. Her zaman arkadaşlar bandın içerisinde hissenin fiyat grafiği hareket ediyordu. Ama burada şu kısımda önemli. 20 günlük basit hareketli ortalama 30.48'den geçiyor ama yönün yukarı olduğu görülüyor arkadaşlar. Burası da önemli. DMI esasında tam şurada bize güzel bir al sinyali vermiş. Mavi turuncuyu yukarı kesmiş. Hissemizin fiyatı 29 TL'ymiş o zaman. Şu bölgede de hissemizin fiyat grafiği Bollinger bandının orta çizgisini yukarı geçmiş. 30.16'da arkadaşlar. Esasında iki indikatörde olumlu sinyali bize vermiş. CCI, RSI ve para akışı endeksine bakalım. Şu aşamada MFI'da hisseye hala para girişi gözüküyor. Seviyesi 62'lerde. RSI ve CCI'de yön yukarı ama bayağı bir tepe noktalarda. RSI 70'lere gelmiş. CCI'da 248'li seviyelerde arkadaşlar. Stokastik RSI'ye bakalım. Üstel hareketli ortalamaya bakalım. Bir de hissemizin fiyat grafiğinin üzerine üstel hareketli ortalamaya atalım. Şu bölge bize güzel bir al sinyali vermiş. Fiyat grafiğimiz üstel hareketli ortalamaya şu mavi çizgiyi geçti. Tam şu bölge 29.74'müş o zaman hissenin fiyatı. Şu aşamada stokastik RSI'da olumlu gözüküyor ama biraz tepe noktalarda arkadaşlar. Haftalık grafikte de baktığımızda yine stokastik RSI'nin olumlu oldu ama tepe noktalara biraz yakın olduğu görülüyor arkadaşlar. MACD ve Median indikatörüne bakalım. MACD ve Median'ın günlük grafikte bu iki indikatörün de şu aşamada olumlu olduğu gözüküyor. 4 saatlik grafikte de bu iki indikatör şu aşamada olumlu arkadaşlar. Bir de hareket ortalamalara bakalım. 20 günlük hareketli ortalama 30.50'den geçiyor arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalama 29.90'dan, 200 günlük hareketli ortalamada 30.60'dan geçiyor arkadaşlar. DOKTA hissesine şöyle genel itibariyle baktığımızda yukarı yönlü çok sert çıkış ve aşağı yönlü çok sert düşüş yapan bir hisse arkadaşlar. Geçmişe doğru şöyle baktığımızda hissenin burada hala 2019 yılındaki fiyatlarında olduğu görülüyor.
DOKTA hissesi ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. İncelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa videonun yorumlar kısmında muhakkak belirtin. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.